Özellikle bir şey söyleyeceğim. Bu tankları hafife almayın. Mümkünse 6 ayda bir. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz 6 ayda bir. Normal 4 ay, 3 ay bakın. Bakın. Şurada bir sibop var üstünde. Yani evet, yani bunu binadaki kullanıcılar veya bakın.
Görmek isterim.
Buraya dokunacaksınız.
Evet.
Bunların içinde bir hava, şunu şöyle yapalım. Suyu boşaltalım. Bakın motor stop etti.
Metin Bey, bütün tanklarda var mıdır? Evet, var.
Hepsinde var, hepsinde var, hepsinde var.
Hepsinde var. Tamam. Sivri uçlu bir şeyle yapıyorsunuz bunu.
Şimdi burası yok, fark etmez ya, bu normal araba sibobu gibi bir şey yani bu.
Tornavidayla. Tamam.
Burada. Bu duydunuz mu sesi?
Evet.
Burada hava olması lazım. Eğer buradan hava çıkmıyorsa, su çıkıyorsa bunun membranı patlamıştır.
Evet.
Onun karşılığı şöyle. Bakın şu ikisi de aynı mebran.
Evet. Süper.
Bu da 50 litre, bu da 50 litre. İkisi de aynı mebran. Ama artık bu çalışa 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 kendini doldurmuş. Ölmüş yani.
Yani Metin Bey